Arkadaşlar merhaba, ismim Nezih Akkapulu. Bana ayrılan sürede size ameliyathane uygulamalarından bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi günlük cerrahi pratikte zamanımızın çoğu ameliyathanede geçmektedir. Bu yüzden ameliyathane uygulamalarına hakim olmamız gerektiğini düşünüyorum. En başta bir ameliyat odasının fiziki yapısı nasıl olmalıdır? Fotoğrafta gördüğünüz gibi yüzeyler pürüzsüz olmalı. Duvarlar düz, köşeler yuvarlatılmış. Genişliği en az 6x6 metre, yüksekliği 3 metre olması gerekir. Sıcaklık 20 ila 22 derece arasında değişecek şekilde, nemi %50 ile 55 arasında değişecek şekilde, ventilasyon da saatte 20 ile 40 kez olacak şekilde dizayn edilmelidir. Burada bir ameliyathane odasının genel bir görünümünü görmektesiniz. Ameliyat odasında bulunması gereken malzemelere bakacak olursak, öncelikle ameliyat masası bulunması gerekir. Bu ameliyat masası ergonomik olmalıdır ve yapacağımız ameliyatın şekline göre hastaya Trendelenburg, litotomi gibi pozisyonları verecek şekilde ayarlanabilmelidir. Ayarlanır tavan lambası mutlaka olması gerekir. En az 2 tane olması ameliyat sahasındaki görüşümüzün düzgün olması için çok elzemdir. Ameliyat odasında anestezi makinesi bulunmaktadır. Burada gördüğünüz gibi anestezi makinesinin yanında hastaya kullanılabilecek anestezik ajanlar ve ameliyat esnasında kullanılacak ilaçların bulunduğu bir masada mevcut. Ameliyatta kullanacağımız aletlerin olduğu alet masası gereklidir. Dokuları kesmemize yarayan ya da küçük damarları yakmamıza yarayan koter cihazı bulunmalıdır. Ameliyat sahasındaki sıvının ya da kanın uzaklaştırılması için aspiratörün olması gerekir. Ayrıca laparoskopi kulesi gibi ameliyat esnasında ihtiyacımız olacak diğer malzemeler de ameliyat odasında bulunması gereken malzemelerdir. Ameliyat odasında günlük temizlik en az 3 defa yapılmaktadır. Günün ilk ameliyatından önce tüm eşya ve lambaların tozu alınır. Oda zemini ıslak paspas ile temizlenir. İki ameliyat arasında Ameliyathane temiz eşyalardan kirli eşyalara doğru temizlenir. Ameliyat çöpleri kırmızı atık torbalarına, kesici aletler kesici atık kutusuna, kirli kompresler çamaşır sepetine, malzeme atılması gerekir. Malzemelerin yüzeyi temizliği dezenfektan ile, oda zeminin temizliği ise ıslak paspas ile yapılması gerekir. Ayrıca gün sonundaki temizlikte taşınır aletler oda dışına alınır. Lamba, dolap gibi aletler dezenfektan solüsyonuyla silinir. Oda zeminine ıslak vakum uygulanır. Dışarı alınan malzemenin tekerlekleri ve yüzeyleri temizlenip geri içeri alınır. Cerrahi el yıkama lavaboları temizlenir. Temizlik paspasları kuru olarak bırakılır. Ayrıca ameliyat odasında haftalık temizlik de yapılır. Burada haftalık temizlikte lambalar dezenfektan solüsyonuyla temizlenir. Duvarlar yıkama makineleri ile yıkanıp kurulanır. Zemin yıkama makineleri ile yıkanır. Ameliyat masası, aspiratörler, askılar, oksijen tankları, kova ve dolaplar yıkanır ve kurulanır. Temizlik malzemeleri her odaya özel olarak işlem öncesinde mutlaka hazırlanmalıdır. Ameliyathanede olmazsa olmaz görevlilerden birisi dolaşıcı hemşiredir. Dolaşıcı hemşire ameliyata steril olarak girmez ve steril olmayan hemşirelik işlemlerini yapar. Ameliyat esnasında gerekli olan malzemenin steril bir şekilde açılıp ameliyat hemşiresine teslim edilmesi gibi işlemleri yapar. Hastanın odaya alınması ve ameliyat pozisyonunun verilmesi, doğru malzemelerin açılması ve bunların kaydedilmesi, ameliyat sahasının aydınlatılması, ameliyatta çıkan spesmenlerin uygun biçimde alınması ve patolojiye ulaştırılması, işe biten malzemelerinin sterilizasyonunun organize edilmesi ve odanın sonraki ameliyat için hazırlanması dolaşıcı hemşirenin görevleridir. Ameliyat esnasında kullandığımız steril aletler setler ile ameliyatta steril giydiğimiz kıyafetler, önlükler ve hastanın üzerine örttüğümüz örtüler bohçalar içinde bulunur ve ameliyat odasına dışarıdan steril bir şekilde kapalı olarak getirilir. Her setin ve bohçanın üzerinde mutlaka etiket bulunmalıdır ve bu etiketler ameliyattan önce kontrol edilir. Burada bir bohçanın ilk dış kısmının açıldığını görüyoruz. Bu bölge şu anda steril. Bu setler ve bohçalar mutlaka dışından tutularak sterilitesi bozulmadan açılması gerekir.
Her bohça ve setten mutlaka bir indikatör çıkar. Uygun sterilizasyon olup olmadığını anlamamıza sağlar bu indikatörler. Bunlar açıldığı zaman mutlaka kontrol edilmelidir ve indikatör ameliyat sonuna kadar saklanması gerekmektedir. Steril paketleri dediğimiz gibi öncelikle etiketini kontrol ediyoruz. Bu steril paket gözümüzün önünden hiç ayırmıyoruz. Dış kenarından tutarak açıyoruz ve içinden çıkan indikatörü mutlaka kontrol ediyoruz. Dolaşıcı hemşire bazen steril malzemelere ıslak pens kullanarak dokunabilir ve bu ıslak pensin kullanılmasında bazı kurallar vardır. Bu pens kavanozu mutlaka steril olmalıdır. Fotoğrafta gördüğünüz gibi pensin en az 3'te 2'si kavanozun içinde olmalıdır. Ucu açık olarak aşağı bakar vaziyette durmalıdır. Kavanozdaki solüsyon kurallara uygun olmalıdır ve pens çıkartılırken ağzı kapatılmalıdır. Ameliyat sahası ve masanın hazırlanması nasıl olmalıdır? Hastada ameliyat edeceğimiz bölgede eğer kıllar varsa bu kıl temizliği ameliyattan hemen önce ya elektrikli bir epilatörle ya da ameliyat öncesinde bir kremle yapılması gerekir. Kesinlikle jilet kullanmamamız gerekir, cerrahi alan enfeksiyonunu artıracağı için. Ayrıca ameliyat sahası povidon iyot ile merkezden başlayarak dairesel hareketlerle dışarıya doğru temizlenmelidir. Ameliyat sahasının örtülmesi ya tek kullanımlık ya da sterilize edilebilen örtülerle olmalıdır. Ameliyat esnasında giydiğimiz eldivenlerin üzerindeki pudra steril esefle yıkanır ve kurulanarak o şekilde ameliyata başlanır. Ameliyata başlamadan önce hemşire tarafından mutlaka ameliyatta kullanılacak aletler, sponge'lar ve gaz kompres dediğimiz daha büyük sponge'lar ameliyattan önce sayılır ve kayıt altına alınır. Ameliyattan sonra da bu mutlaka kontrol edilmelidir.
Fotoğrafta gördüğünüz gibi ameliyatın bölgesine göre değişmekle birlikte birinci cerrah genelde hastanın sağ tarafında durur ve hemşirenin konumu mutlaka daima birinci cerrahın karşısındadır. Ameliyat sonunda malzeme ve spançlar tekrar sayarak kontrol edilir ve hasta uyanmadan kesinlikle sterilite bozulmaz. Solüsyon kaplarında dikkat edilmesi gereken bazı kurallar vardır. Solüsyon kaplarının ağızları mutlaka kapalı olmalıdır. Üzerlerinde son kullanma tarihi olmalıdır. Aletlerin ağızları açık şekilde solüsyona konulmalıdır. Aletler solüsyona tam batmış olmalıdır. Aletler solüsyonda uygun süre kalmalıdır. Solüsyondan alınan aletler steril serum fizyolojik ile mutlaka yıkandıktan sonra kullanılmalıdır. Ameliyathanede kıyafet nasıl olmalıdır? Ameliyathanede mutlaka formalarla dolaşıyoruz. Bu formaların bazı özellikleri var. Bunlar hareket kolaylığı sağlayan, pamuklu ya da keten olabilen, ter emicilik ve yıkanabilirlik özellikleri olan malzemeden yapılır. Kol boyu fotoğrafta gördüğünüz gibi dirsekten en az 4 cm yukarıda olmalıdır. Mutlaka ameliyathanede bone, maske ile dolaşılması gerekir. Ameliyathaneye özel terlik ya da ayakkabı kullanılabilir. Setlerin yıkama ünitesine götürülmesi ne şekilde oluyor? Aletler ağızları açık olarak tel sepete yerleştirilir. Setin üzeri bir örtü ile kapatılır. Setin geldiği oda bir etiket ile bu tele takılır. Temiz set taşıyıcısı temiz tarafa bırakılır ve etiketi doldurularak teslim edilir. Aletlerin yıkanması ve sterilizasyonu. Aletler 110 derecede termal dezenfeksiyon işlemine tabi tutulmaktadır. Yıkama sonunda aletler tekrar sayılır. Aletlerin yerleştirilmesinden sonra indikatör set taşıyıcısına konulur. Etiketler düzgün ve tam olarak doldurulur. Aletler 134 santigrat derecelik buhar otoklavında sterilize edilir. Steril malzemeler uygun raflarda muhafaza edilir. Dolaşıcı hemşire etiketleri doldurarak set ve bohçaları ameliyat odasına nakleder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.